Selam arkadaşlar. Bu videomuzun konusu TS sınıfının öz nitelikleri. TS sınıfı normal tek değişkenli zaman serisi nesnesi için R'ın yerleşik biçimi. Bu sınıfın niteliklerine dalmadan önce biraz burada duraklayıp düzenli zaman serisi verilerini ve temel özelliklerini tanıtalım. Normal zaman serileri eşit aralıklarla, örneğin gün, hafta, ay vesaire gibi toplanan zaman içinde sıralı bir gözlem dizisi olarak tanımlanır. Bu durum ortadan kalktığında dizi düzensiz bir zaman serisine dönüşür. Burada biz bu ders notlarında ana olarak düzenli zaman serileriyle çalışacağız. Zaman serisi veya serileri terimi aksi belirtilmedikçe normal zaman serisi verilerini ifade etmekte. Normal zaman serisi verilerin temel özellikleri aşağıdaki gibi: döngü, dönem ya da periyot ya da cycle, seri ardışık ve eşit derecede uzun alt kümelere ayıran düzenli ve tekrar eden bir zaman birimi. Örneğin aylık veriler için, aylık zaman serileri için, aylık frekansta toplanan zaman serileri için tam bir döngü bir yıl olacak. Frekans bir döngüde yer alan birim sayısı. Aylık veri hakkında konuşuyorsak frekansa 12, çeyreklik veride frekans ya da Türkçesi sıklık 4 şeklinde ifade edebiliriz. Diğer bir özelliği zaman damgası. Serideki her gözlemin elde edildiği zamanı belirtir ve seri indeksi olarak kullanılabilir. Tanım gereği normal bir zaman serisinde iki ardışık gözlem arasındaki zaman farkı eşit olmalıdır. Bir TS nesnesi iki ögeden oluşur. Seri değerleri ve karşılık gelen zaman damgası. Buna ek olarak seri, döngü, sıklık ve her bir ardışık gözlem arasındaki zaman aralığı gibi birkaç niteliğe de sahiptir. Daha önce yüklediğimiz doğal gaz tüketimi bir önceki derste yüklemiştik. Veri setine geri dönelim ve TS nesnesinin veri yapısına bakalım. Ortalama yeni veriler yüklendikten sonra her zaman veri yapısını beklentilerimize uygun olup olmadığını kontrol etmemiz, doğrulamamız gerekir. Başlamak için hızlı önerilen bir kontrol is.ts veya link uzun fonksiyonlarıyla yapılabilen ve verinin sınıfını ve uzunluğunu, yani miktarını kontrol etmemizi sağlayan fonksiyonları kullanacağız.
Sınıfını kontrol ettiğimizde bu bir soru gibi düşünün. TS sınıfı mıdır? Yani zaman serisi sınıfı mıdır? Evet cevabını aldık. True ya da false mantıksal bir soru. Mantıksal soruların karşılığı daha önceki derslerimizde gördüğümüz üzere true ya da false şeklinde karşımıza çıkmakta. Length uzunluğu yani gözlem sayısı 72 tane şeklinde. TS nesnesinin yapısı R'daki çoğu veri yapısından biraz farklı. Diğer veri yapılarına belirtmek gerekirse bazılarını matris, data frame yani veri çerçevesi bildiğimiz veri seti diyebiliriz. Data table, veri tabloları table şeklinde. TS nesnesi iki boyutlu. Zaman yani bu bizim neyimizi gösteriyor? Verinin indeksini gösteriyor. Ve seri gözlemleri şeklinde. Bir veri kümesi olsa da seri indeksi nesnenin içine gömülü olduğu için R'daki normal tabloların çoğunun ortak öz niteliklerini paylaşmaz. Bu nedenle R'ın tabloları için bazı ortak fonksiyonlar, örneğin dim fonksiyonu yani boyut fonksiyonu bir TS nesnesiyle çalışmayacaktır. Doğal gaz tüketiminin yapısını head fonksiyonuyla gözlemleyebiliriz. Head fonksiyonu normalde buraya 32 yazdık. Ama normalde 32 yazmadığımızda head ilk 6 gözlemi bize ne yapıyordu? Görüntülüyordu. Burada ilk 32 gözlemi görüntülemek istiyoruz. Şu şekilde birinci gözlemimiz, bu da 32. gözlemimiz. Toplamda zaten şuradan biliyoruz 72 tane gözlemimiz var. Verimiz var, veri noktamız var. TS sınıfı dizi ögelerinin tablo formatına dönüştürür. Burada satırlar döngü sayısını, sütunlar da döngü birimlerini temsil eder. Doğalgaz tüketimi veri seti durumunda her takvim yılı tam bir döngüdür ve çeyrekler döngü birimleridir. Benzer şekilde stats paketindeki cycle ve time fonksiyonları seride her gözlemin döngü birimlerini ve zaman damgasını bize sunar. Burada cycle frequency frekansını kontrol edebiliriz. Yani her bir döngü biriminde kaç tane gözlem olduğunu. Burada döngü birimi yıl, her bir yılda 4 tane gözlemimiz var. Delta T de arkadaşlar başka bir metot. Yine neyi gösteriyor? Tam bir döngüde bir gözlemin ne kadarlık kısmı kapladığı. Yani her bir döngüde 4 tane gözlem var. Bu 1 bölü 4 yani 0.25'e tekabül ediyor.
Ts info, tabii ts info'yu kullanabilmemiz için bir pakete ihtiyacımız var. O paket TSstudio paketi. Library TSstudio. Şimdi ts info'ya kontrol edebiliriz. Frekansı birinci çeyrek, İlk gözlem 2000 yılının birinci çeyreğine, son gözlemde 2000 yılının dördüncü çeyreğine ait. Bu bir TS nesnesi. Bir değişken, 72 tane de gözlem mevcut. Aynı zamanda bu tip bilgileri start ngc ile, yani bir ilk gözlemin ne zamana ait olduğunu, 2000 yılının birinci dönemine ait. End ngc ile son gözlemin ne zamana ait olduğunu da kontrol edebiliriz. Burada farklı, örneğin head, burada şu fonksiyonları şuradan kopyalayıp yapıştıralım. Head cycle ngc 32 ile de biraz önce ifade ettiğimiz şekilde nelere sahip oluyoruz? İlk gözlemin birinci çeyreğe, ikinci gözlemin ikinci çeyreğe, üçüncü gözlemin üçüncü çeyreğe, dördüncü gözlemin dördüncü çeyreğe şeklinde ifadelere sahip oluyoruz. Head time ngc ile de biraz önce görmüş olduğunuz, buna biz aslında delta yöntemi diyoruz. Delta yöntemiyle frekansları gösteriyor. Neleri elde ediyoruz? Benzer ifadeyi ilk gözlem 2000 yılı, ikinci birinci çeyreğine ait, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek şeklinde. Fakat gösterim şekli şu şekilde. 2000 çift 0, 2000.25, 2000.50. Buna delta yöntemi deniyor. Gördüğümüz gibi zaman damgası serinin döngüleriyle hizalanan ondalık bir sayı. Ondalık noktanın sol tarafındaki değerler döngü numarasını, bu durumda takvim yılını temsil ediyor. Ve sağ tarafındaki değerler birimlerin sayısının sıfırdan başladığı döngü birimlerini temsil ediyor.
Serinin özelliklerini elde etmenin daha pratik ve özlü bir yöntemi dizi sıklığını ve gözlemler arası zaman aralıklarını sağlayan stats paketindeki frequency ve delta t fonksiyonları. Biraz önce frequency'yi kontrol ettik. Frequency 4, yani frekansı 4. Delta t yöntemiyle de frekansı 0.25 bulduk ki bu da aynı zamanda 4'e tekabül ediyor. 1'in 4'e bölünmesiyle elde ediliyor. Diğer yararlı yardımcı program fonksiyonlarında örneğin serinin ne zaman başladığını ve ne zaman bittiğini start ve end fonksiyonlarıyla biraz önce kontrol ettik. TSstudio paketindeki ts_info fonksiyonu önceki fonksiyonların çoğunun kısa bir özetini sağlar. Yani biraz önce tek tek elde ettiklerimizi ts_info komutu ya da fonksiyonuyla ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Örneğin biraz önce zaten uygulamalı şekilde gösterdik. Burada TS Library TSstudio ile yüklü olan TSstudio paketimizi kullanıma açtıktan sonra ts_info ile tekrar etmek gerekirse doğalgaz tüketiminin özelliklerini elde ettik. Bir TS nesnesi olduğunu 76 yazıyor burada. Biz 72. 2018'in sonuna kadar yüklemiş olsaydık 76 burada notlarda 2018'in sonuna kadar yüklenmiş. Yükleyebilir miydik? Yükleyebilirdik. Frekansı 4. Başlangıç tarihi ilk gözlemi 2000 yılının birinci dönemine ait. Son gözlem 2018'in dördüncü dönemine ait. Biz çeyreklik frekansta yüklemiştik. Dolayısıyla bu birinci çeyreğe ve dördüncü çeyreğe tekabül ediyor. 1 ve 4 sayıları. Ama aylık frekansta da yüklenebilirdi. Çünkü doğalgaz tüketimi serisi aynı zamanda aylık frekansta da mevcut olan bir seri. Takdirde öyle yüklemiş olsaydık bu 2000 yılının ocağına, bu da 2018'in nesine tekabül edecekti? Nisan'ına, 4. ayına tekabül edecekti. Bir sonraki videomuzda çok değişkenli zaman serileri nesnelerinden bahsedeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.